Tabi o dönemleri bilmezsiniz. Sene 74, ben de zengin çocuğuyum. Her gece ayrı bir barda aşırı eğleniyorum. 25 yaşımda zevkten 4 köşe spor arabamla dolaşıyorum. Tabi para pederin. Hunharca harcamam zoruna gidiyor. Derken artık canına tak ediyor ve beni mirasından çıkarıyor. Sadece 1 milyon dolar para ve spor arabamla beni yalnız bırakıyor. Ya tabi bu başta problem değildi ama 74'ün sonuna doğru bir baktım ki sadece 500 bin dolarım kalmış. Sene 76 olunca da ne iş yaparım diye düşünürken aklıma bir fikir geldi. O dönemler oyun sektörü yavaş yavaş oluşuyordu ve benim de ilgimi çekiyordu. E dedim madem aklıma gelen tek şey bu, ben oyun sektörüne giriyorum. Ardından 76 yılının başında Baba Parası Games'i kurdum. İlk aylar problemliydi. Kurdum kurmasına ama ilk aylarda ne yapacağımı bilmiyordum. Üstüme kayıtlı bir garaj vardı ve onu stüdyoya çevireyim dedim. Ofis ve tuvalet yaptırdım hemen, güzel para gitti. 2 ay boyunca hayvan gibi araştırılması oluyor bu işler diye. Bir o kaynak bir bu kaynak derken 60 günlük sürecin sonunda hazırdım ve ilk oyunumu yapmaya karar verdim. Yakuza temalı bir macera oyunu. İsmi ise Mafya Vadisi. O dönemin yaygın oyun konsolu olan Apple 1 üstüne geliştireceğim. Hem de tam 11 dilde. 3 ay boyunca oyunu geliştirdim ama çok sıkıldım. Zaten aylardır bir başıma araştırma yapıyorum. O yüzden bir hobi odası yapmaya karar verdim. Bayağı eğlenceli bir oda oldu. Oyunu bitirdim. Yayınlamayı kabul eden tek firma Middle oldu. Teslim ettim ve 100 üzerinden tam 14. 14 mü? O kadar da değil ya. Yorumlarına kaka koyacak kadar ne yaşadınız oğlum oynarken? Sadece 8 hafta satışta kaldı ve 58 kişi satın aldı. 30 bin dolar zarar ettim lan. Neyse, moral bozmak yok. Yeni oyun vakti. Bu sefer Mafyalar Peşimde diye bir oyun yapacağım. Yine 3 ayın sonunda oyunu bitirip Middle'a teslim ettim. Bu sefer 18 puan aldı. E iyi, 4 puan koymuşum üstüne, alışıyorum. Ama bu kaka işareti de hiç hoş değil ya. Bu iğrenç işaret gidene kadar gelişmeye devam. Aha, yılın ödülleri açıklanıyor. E tabi bir beklentim yok ama bir umut işte. O ne lan? Normal diye bir oyun benden daha kötü bir oyun yapmış ve yılın en kötü oyunu seçilmiş. Mafyalar Peşimde 44 satmış ve yine 30 bin dolar zarar yazdı. Bu da yıl sonu ekonomik durumu. O kadar giderin getirisi sadece 1300 dolar. Yeni oyun 22 puan aldı ama 12 sattı. Of. Demek ki ben bir şeyleri yanlış yapıyorum. Bana mesleği oyun yapmak olan kişiler lazım. Belki iş başvurusu gelmiştir diye maillerimi kontrol ederken daha önce yaptığım oyunların fikirlerini beğenen bir oyun geliştiricisini gördüm. Bana oyun hakkında feedback vermiş. Hemen yapıştım ben de bizimle çalışmak ister misin diye. Tabii ki hayır diyemedi yani, nasıl desin, karşısında Baba Parası Games'in CEO'su var. Hemen geniş bir oda yaptırdım ve arkadaşlarıyla beraber toplam 4 kişi işe almış oldum. Artık kendimi gerçek bir patron gibi hissediyorum. Demek babam böyle hissediyormuş. Çocuklar gelir gelmez araştırma ofisi nerede dedi. Anladım ki bana bir araştırma ofisi gerekiyor. Hemen bir ofis daha yaptırdım ama hem param kalmadı hem de çok alan kaplıyor diye spor arabamı satmam gerekti. Hoşça kal güzel gençliğim. Satıştan sonra 5 kişilik güzel bir araştırma ofisi kurdum. Garaj şu an tam olarak ofis gibi gözüküyor. O kadar duygulandım ki banka hesabımla beraber gözlerimiz yaşardı. Dedim madem büyüdük o zaman yeni bir oyun vakti. Mafya köyde. Ben bu ofis işleri uğraşırken Tapple 2'yi çıkarmışlar. Biz de hemen bir lisans aldık. Oyun bayağı bir süredir geliştiriyor. Bugfix falan atılıyor ama gerçekten param kalmadı. Bir an önce çıkması lazım. İncelemesi geldi.
Ne? 11 puan mı? Ulan ben tek başıma daha iyi oyun yapıyorum. Bu ne? Zaten para da kalmadı. Ya maaşları bile ödeyemiyorum şu an. Bitti tüm para. Ben ne yapacağımı düşünürken bir çalışan gelip biz niye sözleşmeli iş yapmıyoruz ki dedi. Neden yapalım ki dedim. Para kazandırır dedi. Ben de okey yapın dedim. Ve çünkü artık eksilerdeyim. İpin ucu kaçıyor. Zaten mafya köyde 10 kişi almış. Yani anlayacağınız berbat bir noktadayız. Ama bu sözleşmeli işler çok iyiymiş lan. Manyak para kazandırıyor oğlum. O kadar fazla kazandırdı ki hem eksilerden kurtuldum hem de sonraki maaşları ödeyebilir hale geldim. Elimizdeki işler bitince yeni bir oyun yapalım dedim ama çalışanlar dönemin gerisinde kaldığımızı ve araştırma yapmamız gerektiğini söyledi. Gün geçtikçe yeni oyun özellikleri çıkıyor ama hiçbirine hakim değiliz dendi. Bu yüzden araştırma birimi çalışmaya başladı. Yani bu araştırmalar birazcık tuzlu olacak ama daha iyi oyun için belli ki bunu yapmamız gerekiyor. Oo, bu yıl da bizden daha kötü oyun yapmışlar. Bu iyiye işaret. Yani her ne kadar 300 bin dolar zarar ettiğimiz bir yıl geçirsek de. Maddi açıdan işler fazlasıyla sarpa sardı. Ne yapacağız inanın bilmiyorum. Ben bunu düşünürken çalışanlar beceri türünde oyun yaparsak başarı elde edebileceğimizi söyledi. Bu yüzden bir oyun parasını sadece beceri türünü araştırmaları için ödedim. Artık yeni oyun için hazırız. Hayvan eritmece. İsminden yanlış anlayabilirsiniz, anlatayım. Oyunda hayvanlar aşırı soğuktan buz tutmuş ve hayatta kalmak için hayvanların buzunu eritip beslememiz gerekiyor. Böyle bir oyun. Biz oyunu geliştirirken kriz patlak verdi. Ama zaten para yok. Çok da mühim değil ya. Yok lan, mühimmiş. Bankadan bir mektup geldi. 12 ay içinde artıya geçmezsem ofise gelip ne var ne yok alıp şirketi kapatacaklarını söylüyorlar. Bak bu hiç iyi olmadı. E3 fuarına davet aldık. Dedim battı balık yan gider, küçük bir standa oyunu verdim. Aa, 170 kişi bizi sevmiş lan. Eksi 340 bindeyiz. Çüş. Oyunumuz hazır. Hemen dağıtması için Sunwork'e teslim ettik. Yalvarırım başarılı olsun, yoksa çok fena battık. Üf! 61 puan aldı lan. Kurtulduk oğlum galiba. Ama lütfen iyi satsın, batışın eşiğindeyiz. Vallahi şakası yok. Oyun bir anda satılırken dedim ki sözleşmeli işlere girelim çünkü para yok. Bana dediler ki oyun tuttu gibi. Buna bir eklenti çıkaralım. Ben de okey yani yapın dedim. Eklentiyi yayınladık. Oha, oyundan fazla puan aldı. Hem de daha az para harcayarak aldık bu puanı. Süper. Bir yandan oyun motorları çıkmaya başladı ve biz geride kaldık. Bu yüzden kendi oyun motorumuzu yapmaya karar verdik. Baba Engine. Daha iyi ses ve grafik vaat ediyor. Motor almak isteyen olursa 40 bin dolar ödeyecek ve yaptıkları oyundan %5 kar verecekler. Bence gayet mantıklı bir ticaret. Bu arada dedim madem battık bari yaptığımız motoru kullanalım. Bu yüzden yeni oyunumuz Hayvan Açmaca. Öbür oyunun devamı gibi bir şey. İyi puan almıştı çünkü. Bu yıl 450 bin dolar zarar etmişiz. Vallahi çığ gibi büyüyor borç. Son 2 ayım var artıya geçmek için. 2 ayda 500 bin dolar kazanamam ki oğlum ben. Şirketi kapatmasınlar diye yüklü bir kredi çekeyim dedim. Bankaya gittim. 600 bin dolar çekmeye müsaade ediyorlar. Ben de 550 bin dolarlık bir kredi çektim. Artık ne olacaksa olsun. Hayvan açmaca hazır ama 58 puan aldı. Dedim durmayalım, hemen eklenti çıkaralım. Bu arada yine param kalmadı. O yüzden alabileceğim tüm krediyi çektim. Eklentiyi de yayınladık 61 puan aldı. Süper ya. Hayvan eritmeceden 50 bin dolar zarar ettik. Ama neredeyse 7000 kişiye satmışız. Fena bir gelişme var. Ve eklenti sayesinde ilk defa bir oyundan kar ettik lan. Yani en azından 3-4 kişinin maaşını ödeyebilecek kadar kazandık. Vallahi gözlerim yaşardı. Eskiden olsa bir klaba gider hayvan gibi kutlardım. Ah o günler vah. Durmak yok, para varken oyun yapmamız lazım. Hayvan Severler Derneği. Manyak bir proje bence. Bu projeye güvendiğim için fuarda küçük bir standa oyunu verdim. 200 kişi daha bizi sevdi. Hayvanseverler Derneği 60 puan aldı. Hemen bir eklenti çıkaralım dedik. Eklentisi ise 65 puan aldı. Manyak gidiyor lan. Hiç durmadan kedi yıkama oyunu için kolları sıvadık. Hayvan açmaca da 50 bin dolar zarar yazdı. Çalışanlardan biri oyun görüntülerini bir dergiye sızdırmış. Oyunda milletin hoşuna gitmiş, heyecanla bekliyorlar. Kızsam mı, teşekkür mü etsem bilemedim. Hayvan açmacanın eklentisi zarar ettirdi. Bu yıl 300 bin dolar daha zarar ettik. Ama iyi yanından bakın, oyunlardan 320 bin dolar kazanmışız. Gelişiyoruz. Kedi yıkama oyunu 67 puan aldı. Artık 70 puanın kapısına dayandık. Yani biraz daha sabredersek toparlayacağız. Tabi Hayvanseverler Derneği zarar etmezse. Ama eklentisi az da olsa kazandırdı. Banka bir kez daha dayanıp 12 ay süre verdi. Süper. Donuma kadar alacaklar gerçekten. Hemen eklenti yaptık bu muazzam oyuna ama 65 puan aldı. Yine fuar döneme geldi. Bu sefer orta büyüklükte bir standa kedi yıkama oyunu ve eklentisini koydum. Neredeyse 1000 kişi bizi sevdi. Bence 30 bin dolara değer. Artık büyük oynama vakti geldi. Yeni bir oyun. Tüm tecrübelerimizi birleştirdiğimiz Ali Baba'nın Çiftliği. Müthiş bir hayvan oyunu. Üf! Kedi yıkama oyunundan 35 bin dolar kar ettik. Eklentisi ise 63 bin dolar kazandırdı. İlk defa dişe değer bir para kazandık yaptığımız oyundan lan. Ali Baba'nın Çiftliği tam 74 puan aldı. Acil eklenti çıkarıyoruz. Eklentisi 73 puan aldı. Ulan budur be. Sonunda her şey yolunda. Hayır. Hayır. Bankanın verdiği süre bitti ve ben eksi 450 bin dolardayım. Oğlum iki tane manyak oyun çıkardım, lütfen durun. Tam her şey yolunda gidiyor derken olacak iş mi bu? Hemen etrafa bakındım borç para için ama o kadar parayı ne banka veriyor ne de başka biri. Kapatacaklar lan şirketi. Derken bir süredir beraber çalıştığım bir şirket kapımı çaldı. Ve Baba Parası Games'i arıyoruz dedi. Korkmayın, biz size para veririz dedi. Dedim.